Herkese merhabalar. Bugün sizlere dört yedi yaş arası çocuklar için Sticker Hidden Picture kitabını tanıtacağım. Sticker Hidden Picture kitabımız iki kitaptan oluşmakta. Birincisi Doğa Puzzle, ikinci kitabımız ise Macera Puzzle. Doğa Puzzle kitabımızın içerisinde genellikle doğa ile ilgili resimler yer alırken Macera Puzzle kitabımızın içinde ise genellikle macera ile ilgili resimler yer alıyor. Sticker Hidden Picture kitabı yüzde ellisi renkli, yüzde ellisi siyah beyaz olan özel bir seri. Bu kitabımızda doksan altı sayfa artı on iki sayfa sticker şeklinde ya-, karşımıza geliyor. Bakınız burada siyah beyaz bir sayfa karşımıza çıktı. Bu siyah beyaz sayfa için ne yapacağız? Önce sticker bölümüne gidiyoruz. Kitabımızın orta kısmında sticker bölümü var. Burada sayfa numaraları yazıyor. Bu sayfa numaralarına göre kitabımızı stickerlarını koparıyoruz ve bulduğumuz yerde yapıştırıyoruz. Örneğin burada bir eldiven var bakınız. Eldivenin üzerine sticker yapıştırıyoruz. Hemen burada bir karpuz dilimi var. Üzerine sticker yapıştırıyoruz. Şöyle bakalım farklı şeyler görebiliyor muyuz? Bakınız burada bir tane ne var? Çay fincanı var. Hemen üzerine sticker'ını yapıştırıyoruz. Şöyle bu tarafa doğru bir bakalım isterseniz. Burada bir lollipop var bakınız. Üzerine sticker'ını yapıştırıyoruz. Kitabın tamamı bu şekilde değil. Kitabın yarısı renkli, yarısı siyah beyaz. Renkli bölümlerde sadece sayfanın içerisinde gizli objeleri bulurken siyah beyaz yerlerde stickerları ne yapıyoruz? Bulduğumuz objenin üzerine yapıştırıyoruz. Bu kitabımız çocuklar tarafından oldukça eğlenceli bir kitap. Hem dikkatlerini geliştirirken hem de eğlenerek öğrenmelerini sağlıyor. Çocuklarımızın kelime haznesini arttırıyor. Onların kelime farkındalığının yanında detaylara daha çabuk odaklanabileceği bir model oluşturuyor. Yine hemen Macera Puzzle kitabımız da buna çok benziyor. Özellik olarak yine siyah beyaz sayfalar ve renkli sayfalardan oluşuyor. Şöyle bir siyah beyaz sayfamızı sizin için açtık bakınız. Hemen şöyle bir göz atalım. Burada dikkatinizi çeken neler var görenler için. Bakınız burada bir mektup zarfı gördüm. Burada yer alıyor. Şöyle genele baktığımızda yine burada bir çay fincanı saklı. Buraları ne yapıyoruz? Orta sayfadaki sticker'ımızı alıp sayfa numarasına göre getirip buradaki nesnenin üzerine yapıştırıyoruz. Dediğimiz gibi bazı sayfalar renkli, bazı sayfalar siyah beyaz. Siyah beyaz olan sayfalarda içindeki gizli objeyi buluyoruz, üzerine yapıştırıyoruz. Renkli sayfalarda da sadece kenardaki objeleri içinde bulup yapıştırıyor, içinde bulup işaretliyoruz.
Burada çok önemli bir diğer husus ise her bir kelimenin altında İngilizce ve Türkçesi yazıyor. Hem çocuklarımızın kelime farkındalığını geliştirirken hem de İngilizce Türkçe olarak bir kelimenin anlamını da görebiliyorlar. Eğer çocuklarda İngilizce öğretimi konusunda ısrarcıysanız bir kelimenin İngilizcesini de vererek de bu kitabı çocuklarla birlikte eğlenceli bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, Sticker Hidden Picture kitabımız dört yedi yaş arası çocuklarda dikkat, odaklanma, konsantrasyon konusunda oldukça başarılı ve çocukların severek yaptığı özel serilerimizden bir tanesidir.